Gizemi mi ve şunu sormak istiyorum. Çocuğun böyle olması için bu çocuğun nasıl doğması gerekir? Hı. Çocuğun böyle olması için ne yapmamız lazım?
Baba, baba sabahtan beri oruçluydum. Senin için sadece iki ekmek yedim. Sadece iki ekmek yedim.
İki ekmek.
Baba bütün kötü babalar
Senin için <laughs> ben kendim babam.
sana kurban olsun. Kanı beş kuruş etmeyen bütün babalar sana kurban olsun. Ben senin ayağını öpüyorum.
Yok kızım yok, ayağımı öpme. Ben kurbanım kızıma. Oh, ben kurbanım kızıma. Ben sizin için çalışıyorum.
Bütün babalar sana kurban olsun.
Ben sizin için çalışıyorum kızım. Sadece iki ekmek yedim.
Evet.
Az yemişsin, oruçluydun.
He?
İki ekmek. Bir şey değilmiş. Niye çok yemedin kızım? Hele bak sen erimişsin, erimişsin. Deri kemik kalmışsın. Kurban edemem.
Baba ben ne için yapıyorum biliyor musun? Ben senin gibi.